Uzun yıllar e, e, hızlı tüketim dağıtımda, işte taşımacılık alanlarında da çalıştım. E, aynı zamanda perakende şirketlerinde de. E, iki bin on dokuz iki bin yirmide e, Türkiye'de e-ticaretin perakendeye oranını konuşurken yüzde beş altıları telaffuz ediyorduk.
Tabii.
Pandemiyle bu beraber çok hızlı bir şekilde yüzde on dokuz yirmilere çıktı.
on dokuz nokta yedi şu anda galiba.
Aynen öyle. Sonra bir hafif geriledik tabii iki bin yirmi ikide. O bir tekrar mağazaların açılışıyla beraber.
Evet.
E, fakat tekrar dediğiniz gibi o on beşlere çık-, düşen rakam on dokuz nokta yedi hatta yirmilere yaklaşmış durumda.
Evet.
Dünyada yalnız bu, e, uzun yıllardır aslında otuzları geçmiş durumda. Yani e-ticaretin perakende oranı Avrupa'da, Amerika'da otuzları geçmiş durumda, Asya'da kırkları geçmiş durumda. Artık ellilere yaklaşan rakamlardan bahsediyoruz. Yani e-ticaret yavaş yavaş aslında, e, perakende ile, e, başa baş, e, bir noktaya gelecek. Türkiye'de de hala yolumuz var. Ben kesinlikle, kesinlikle hala çok yer var.
O zaman burada büyüme potansiyeli anlamında çok yer var demektir, değil mi?
E, çünkü e, yani şu var, hani bana, e, mağazacılıkta çalışırken de sorarlardı. Yani mağazacılığın da, e, ben devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü orada da bazı ürünlerin, e, hani görülmesi, dokunulması gerekecek.
Tabii.
Ama e-ticaretin o, e, geniş kitlelere çabuk ulaşımı, e, dağıtım ağının etkinliği, tabii maliyetteki avantajlarıyla açıkçası ben büyümesinin hızla devam edeceğini düşünüyorum.